Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videomuzun başında görmüş olduğunuz üzere bugün nasıl aracımızın farlarını, yeşil far nasıl yaparız, farımızı nasıl çoğaltırız, bugün bunu göstereceğim. Yapmamız gereken ilk başta işlem hızlı kayıt alıp Quick Save oluşturabilmek. Quick Save oluşturmadan önce eğer ki GameSee yaptığınızda, yani birazdan göreceksiniz hazırı açmaya çalıştığımız dosyaya eğer bozuk çıkıyorsa kodlamaya başlamadan önceki yapılması gerekenler adlı videoyu açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Del tuşumuza bastık. Hızlı kaydımızı aldık. Eğer sizlerde tuşunuzu hiç atamadıysanız scroll lock'tur. Bilginiz olsun. Zaten o bahsettiğim videoyu izleyince göreceksiniz. Masa üstüne dönelim. Masa üstüne döndükten sonra ise bir tane tarayıcımızı, e, dosyamızı açalım. Dosya gezginimizi açalım. Daha sonrasında belgeler, Euro Truck ve buradan ise profilimizin içerisine girmemiz gerekiyor. Profilimizin değişme tarihini yukarı doğru, yani şu şekilde yaparsanız en son hızlı kaydı hangisi aldıysanız bu sizlerde gözükecektir. Saat ve tarih aynı olacak şekilde veya yakın olacak şekilde olan dosyayı açın. Save deyin, Quick Save deyin, GameSee dosyasını Serial Dispenser'e sürükleyin. Bunun da linki açıklamada var zaten. Game'i isterseniz not defteriyle, isterseniz de Note plus plus ile açabilirsiniz. Fark etmez. Bunu açtıktan sonra ise C T R L F tuş kombinasyonu ile buraya küçük harflerle F alttan tire light alttan tire C H S yazmanız gerekiyor ki aracınıza ulaşabilirsiniz. Bundan önce söylemem gereken şu var. Her araçta F-Light C H S yok, bilginiz olsun. D A F'ın yüz altı ile yüz beşte sanırsam yok, bilginiz olsun. Diğer araçlarda da olmayabilir. Olanlarda zaten rahatlıkla F-Light C H S çıkacaktır. Bilginiz olsun. Bu benim kendi aracım. Ee, üç tane Scania'm var. Hangisi olduğu belli değil. Ama ve lakin yapacağımız tarzı zaten sizler öğreneceksiniz. Veya plakanıza bakıp plakanızda bulduktan sonra ise F-Light C H S'nizi bulabilirsiniz. Nasıl yapacağız derseniz de oyunumuzun içerisine giriyoruz. Plakamızı öğreniyoruz. Bende local mod var, o yüzden gözükmüyor. Çekici yöneticisi diyoruz ve ardından aracımın plakasının buradan R F otuz dokuz olduğunu öğreniyorum. Buraya geliyorum. Buradan R F otuz dokuz yazdığımda plakası zaten gelecektir karşıma. Buradan ise F-Light C S'yi bulabilirsiniz veya yine aynı şekilde C T R L F yapıp F-Light C S yazıp, eğer bu programı kullanıyorsanız, zaten kullanmıyorsanız zaten aşağı doğru ineceksiniz not defteriyle. Sonrakini bul dediğinizde aşağı tıkladığınızda zaten araca bağlı olan, şu anda kullanmış olduğunuz araca bağlı olan F-Light C S'yi götürecektir. Sizlerde bu şekilde olmayabilir. Ben local mod kullandığım için ben de bu şekilde. Sizlerde nasıl gözükecek hemen sizlere göstereyim.
Şöyle göstermem gerekirse sizlerde aynı bu şekilde gözükecektir. F-Light C H S gözükecektir burada. Herhangi başka bir aracınızda olabilir. Önemli olan F-Light C H S olması. Daha sonrasında bu F-Light C H S'yi sizler kopyalamanız gerekiyor. Şöyle yapayım ben. Şunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bunun altına atmaya gerek yok. Yoksa yukarı doğru tek tek yeniden çıkmak zorunda kalacağız. Ben bunu tekrardan koyacağım. Ee, onlar sizde olmasa da olur. Yapmanız gereken işlem kodla, kodu kopyaladıktan sonra buradaki parantezi az yukarı çıktığınızda nemleslerin orada bir parantez var. Parantezi iki enter atıp yapıştırın. Birden fazla yapmanız gerekiyor ki yeşil far veya çoklu far olsun. Kod çoğaltma mantığı da bu şekilde oluyor. Far çoğaltma, slot çoğaltma gibisinden. Bir tane attık. Bir tane daha atacağım. Truckers M P'de galiba legal olan üç tane, üçten fazla yapmak yasak galiba. Ama ve lakin ben T M P'de oynamıyorum. Ben sizlere bilgiyi verdim. Devamı sizde. Şöyle atacağım. Her birinin arasında boşlukta olduğundan emin olalım. Daha sonrasından ise bu birincisi. Her zaman şunun sonunu değiştirin. bir, iki yapın. Aşağıda zaten sıfırı var. O yüzden dokunmayacağız ona. bir, iki yaptık. Burayı üç yapacağız. Burayı dört yapacağız. Burayı da beş yapacağız. Daha sonrasında zaten yok. Siz ne kadar eklediyseniz o kadar ekleyin. Sanırsam tek seferde on tane falan oluyordu. En son hatırladığımda o kadardı. Ben de o kadar da yapmıştım. Bunları yaptıktan sonra ise herhangi birinin kodunu kopyalayın. Daha sonrasında buradaki hemen yapıştırdığınız yerin az yukarısında aksesuarisler var. Buraya en son olan kodun yanına tam işaretlediğim gibi Enter'a basıyorsunuz, bir boşluk açılıyor. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şu kodu da kopyalayın. Bunu da buraya yapıştırın. Tekrardan yazmanıza gerek kalmasın. Daha sonrasında bunu kopyalayıp beş tane yaptık. Buraya da beş tane atmamız lazım. Şu şekilde. Tabi böyle sizde çapraz olmaması gerekiyor. Hepsi aynı hizada, aynı nizami bir şekilde olması gerekiyor. Boşluklar sizlere sorun çıkartabilir. Bilginiz olsun. elli yedi idi. Bizim en son eklediği e, e, aksesuaristlerde en son olan elli yedi idi. Şimdi biz ise elli sekiz, elli dokuz diye devam edeceğiz. Sıralamaya özen göstermemiz gerekiyor. Aksi takdirde çalışmayabilir. Çalışmayabilir değil, direkt çalışmaz. altmış iki yaptık, buradaki sıralama tamam. Daha sonrasından beşten bir sürü var. Bunun yerine biz kaç tane ekledik? Sıralamaya göre beş tane ekledik. En baştan başlayalım. bir, iki, üç, dört, zaten beşi de eklemiş olduk. Bunları da ekledikten sonra ise C T R L S tuş kombinasyonu ile kaydımızı yapıyoruz. Hiçbir şeyi kapatmadan oyunumuzun içerisine giriş yapıyoruz. Kaydet, yükle, yükle, Ve hızlı kaydımızı yükle deyip evet diyoruz. Eğer ki sizler bunu yaptıktan sonra herhangi bir hata alma durumunuzda dediğim gibi hiçbir şey kapatmayın ve direktmen benim sunucuma gelip veya, veya sunucumda varsanız direkt olarak support odasına iletişime geçebilirsiniz. Bakıyoruz, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil farımız olmuş. Bu F P S düşürebilir. Bilginiz olsun, zaten bende hafif bir kasma var. Ee, bu tabii benim bilgisayardan da kaynaklı da. Ee, fazlası zarar, her zamanki gibi bütün ışıklara aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Far çoğaltma bu şekildeydi. Peki ya panjurdaki ışıkları nasıl çoğaltırız gibi videolar için de like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsini ayrı ayrı videolarda göstereceğim. Elimde içerik ve video olsun diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İstediğiniz içerikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.